ETİD'den bahsetmek istiyorum. Biz kimiz ve ne yapıyoruz? Türkiye'de e-ticaretin, yani e-ihracat konferansındayız ama biraz Türkiye rakamlarından da bahsetmek istiyorum. Çünkü belki de koşmadan önce biraz da emeklememiz gerekiyor. E-ticareti global yapmak için Türkiye pazarında da aslında başarılı olmak gerekiyor. Bu konuştuğumuz müşteri deneyimini, teslimat deneyimini, ödeme sistemlerini kendi pazarlarımızda da deneyip burada doğru ürünlerimizi ne olduğuna karar verip ona göre hangilerini yurt dışına satacağımıza da karar vermemiz gerekebilir. Bizim derneğimiz 2007 yılında kuruldu. Türkiye'nin e-ticaretinin aslında ilk büyüme hızını aldığı zamanlarda dernekleşme olarak kuruldu ve şu anda baktığımızda üyelerimizle beraber Türkiye e-ticaretinin %80 cirosunu yapan şirketlerle yaklaşık 60'ın üzerinde üyemiz var. Şöyle geçeyim. 60'ın üzerinde üyemizle Türkiye e-ticaretin %90'ını kapsıyoruz. Türkiye e-ticaret anlamında çok sıcak bir pazar. Yurt dışı yatırımlarının da çok iyi, çok üzerinde, ışığın üzerinde olan bir pazar. Bunun belki bu sabah da bunları gördük ama tekrarlarsak bunun çok önemli bir sebebi var. Türkiye'nin ekonomisi, dünya ekonomisi anlamında çok hızlı büyüyen bir pazar. Baktığımızda Avrupa'nın en hızlı büyüyen ekonomisi. Şey olarak baktığımızda, Türkiye'nin kendisine baktığımızda, nüfus olarak baktığımızda da aslında Avrupa'nın ikinci büyük bir ülkesi. Bizim için en önemli şey, bir e-ticaretin oluşabilmesi için en önemli şey genç popülasyonun Türkiye'de çok ciddi bir şekilde olması. Yani baktığımızda nüfusumuzun %30'u, neredeyse 40 milyonluk bir kitleden bahsediyoruz. Önümüzdeki 10-12 sene içinde alışveriş yapacak güce gelecek olan bu kitle şu anda 30 yaşın altında. E-ticaret penetrasyon olarak daha işin başındayız. Ama çok hızlı büyüyen bir online popülasyonumuz var. Özellikle buna şöyle, yani Facebook rakamlarını burada her zaman baz alırız. Çünkü gerçek kişi olarak gördüğümüzde Türkiye'de 50 milyon üzerinde aslında dijital dünyada yaşayan insan var. Ve İhracat da yapmamız gerekirken bu kitleyi de unutmayalım mesajını ben burada bugün veriyorum. Baktığımızda Türk tüketicilerinin internete alışkanlığı da her geçen gün artıyor. Hem alışveriş tecrübesi anlamında hem de harcayabilecekleri para anlamında ve kullandıkları cihaz anlamında. Türkiye'deki cihaz penetrasyonu, akıllı cihaz penetrasyonu %70'leri bulmuş şu anda. Ve bunların hepsi de aslında bize Türkiye e-ticaret pazarının dünya ortalamalarının 2-2,5 katı üzerinde büyümesini getiriyor. %30 her sene Türkiye e-ticaret pazarı büyüyor. Gene bunları niye söylüyorum? Çünkü dediğim gibi yani yurt dışı pazarlara açılmamız gerekiyor. Bizim dernek üyelerimizin her birinin ajandasında şu anda gerçekten e-ihracat var. E-ihracat hem bugünkü konferanslarda da konuşulduğu gibi çok her ortamda artık konuşulan bir konu. Çünkü mikro ihracat modelleri dünyadaki cari açıkları kapatmak için kullanılan yöntemler olarak kullanılıyor. Çin bunu senelerden beri Çin postası üzerinden aslında dünyaya mikro ihracat yaparak, yani küçük paketlerde belki de farkında olmadan, belki gümrüklerin de bunlara çok hazırlığı da olmadan çok ciddi bir şekilde ihracat yapılıyor. Bugün baktığımızda aslında Türkiye'ye giren e-ithalatın rakamı 1,5 milyar dolarlardan bahsediliyor. Hiç bunu biz fark etmiyoruz. Bu neredeyse biz bir derneğiz. Bizim derneğimizin üyelerinin toplam cirosu kadar aslında Çin'den Türkiye'ye e-ithalat yapılıyor. Artık biz de şunu yapmak zorundayız. Biz de bu açığı kapatmak için bizim de aynı modellerle, bugün burada öğrendiğimiz modellerle dünyaya satacak ürünlerimizi belirlememiz lazım. Tabii biz burada dernek olarak hem taşıma şirketleriyle hem hükümetle, hükümet organlarıyla çok yakın ilişkilerde bulunmak zorundayız. Çünkü nasıl yapılacağı konusu aslında daha işin hepimiz daha çok çok başındayız. Bir e-ihracat politikamız var, bir e-ihracat strateji planı yazıldı. Bundan çok çok memnunuz. Tabii bunun arkasına taşıma anlamında bir devlet desteği de gerekiyor. Bu konuda ihracat yapmak isteyen Her türlü şirket, kurum ve kuruluşu da derneğimize üye olmayı davet ediyorum. Çünkü biz beraber gidip Ankara'da problemlerimizi, bu konudaki problemleri anlatabiliyoruz. Özellikle Çin'in ve diğer ülkelerin bu işi nasıl becerdiğini her türlü ortamlarda anlatmak istiyoruz. Baktığımızda Türkiye e-ticaret anlamında halen işin çok çok başında. Hem çalışan sayısı anlamında, yani genel perakendeye baktığımızda, hem genel e-ticaretin yapanlar, pure online ve geleneksel perakendecilerin oranı, ki geleneksel perakendecilerin daha fazla e-ticaret yapması burada dengeyi koruyacaktır. Yani markaların platformlar üzerinden yaptıkları satışlar kadar markaların kendi yapıları üzerinden e-ticaret yapıyor olması şunu gösteriyor: Ben artık e-ticaret yapan bir firmayım. Satışlarımın belirli bölümünü buradan yapıyorum. Türkiye'ye e-ticaret yapabiliyorsam artık dünyaya da e-ihracat yapabilirim. Çünkü e-ihracat ve Türkiye'de yaptığınız e-ticaretin aslında genel dinamikleri hiç farklı değil. O yüzden diyoruz ki Türk tüketicisiyle, yani dilini, kültürünü bildiğimiz Türk tüketicisiyle e-ticareti yapmaya başlayın. Halen başlamadıysanız bununla beraber paralelinde aynı anda da e-ihracata başlamanızı tavsiye ediyoruz. Genel formül nedir diye baktığımızda öncelikle hangi pazara gireceğiz? Yani bir ürününüz var ve hangi pazara gireceksiniz? Her pazarda aynı olmak zorunda da değilsiniz. Yani birden fazla ürün satan bir markaysanız veya bir perakendeciyseniz, ya ben bugün Hepsiburada'yı yönetiyorum, biz bunu hep şu anda düşünüyoruz. Biz Hepsiburada olarak Arap pazarında belki bir tekstil agrege eden bir marka olacakken, ne bileyim Avrupa pazarında daha Türk ürünlerinin satıldığı daha kültürel bir site bile olabiliriz. Yani illaki her yerde değişik bir şekil alabilme flexibility'si veriyor bize bu. Her gittiğimiz pazarın pazarlama kanalları birbirinden farklı. Biz dernek üyeleri olarak da bunları görüyoruz. Kimi yerde Google'a reklam vermeniz gerekebilir, kimi yerde offline'a gitmeniz gerekebilir. Burada tek bir formül yok. Gerçekten her bir ülkeyi ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Lokalleşmek çok önemli. Hem dil anlamında hem yapacağınız bannerların sokak diliyle konuşma tarzında olması gerektiği ülkeler bile var. Yani gittiğimiz ülkelerde komik olmamamız gerekiyor bir anlamda. Yani komik duruma düşmememiz gerekiyor.
Ödeme sistemleri dünyada çok ciddi gelişen, kendi başına gelişen bir pazar. Her ülkenin apayrı hem kart olsun, hem nakit kapıda ödeme olsun, hem değişik modeller olsun. Yani şöyle düşünün, birisi Türkiye'de iş yapmaya kalksa, taksit yapmıyorum dese herhalde iş yapamayacağını biliyoruz. Dolayısıyla bu gibi yerelleşme modellerine çok dikkat etmek gerekiyor ve teslimat anlamında ürününüz müşteriye gidene kadar sizin malınız, en kıymetli malınız, en kıymetli değerimiz. Ürünümüzün kaybolmadan, kırılmadan gidip ve unutmayın, geri gelmesi gerektiğinde de aynı yollardan, en ucuz maliyetlerden geri gelmesini sağlamamız gereken konu başlıklarına dikkat etmemiz gerekiyor deyip zamanımı çok aşmadan teşekkür ediyorum.